Yalancısın, yalancısın. Artık sana inanmam. Taş basarım yüreğime. Aşkına dönüp bakmam. Unutmadım, unutmadım. Çektirdin dertleri. Bundan sonra affedemem. Dünya ahret ben seni. Unutmadım, unutmadım. Dertleri. Bundan sonra affedemem Dünya öğretme seni Hakkım varsa haram olsun Dünya sana zindan olsun Sen de benim çektiğimi çek. Aynadaki yüzden utan dilin ki sesden utan Hayatımdan ellerini çek Anladım ki senden bana Yar olmadı olamaz Senin gibi vefasızla insan huzur bulamaz Unutmadım unutmadım Çektirdiğim dertleri Bundan sonra affedemem Dünya ahiret ben seni Hakkım varsa haram olsun Dünya sana zindan olsun Sen de benim çektiğimi çek Aynadaki yüzden utan Dilindeki sözden utan Hayatımdan ellerini